Merhabalar çocuklar. Bugün çok zorlandığımız bir konu var. Ani akor değişimleri. Bunları yenebilecek ya da daha da işinizi kolaylaştırabilecek bir egzersiz vereceğim. Bu egzersizi yaparsanız hemen hemen her türlü akoru basabileceğinizi düşünüyorum. Re telinde sol notasını buluyorum. Ardından bir alt telde, yani sol telinde do diyez notasını, bir alt teli si nota telinde fa diyez notasını ve en alt telde do notasını buluyoruz. Şimdi bunları akor olarak aynı anda vuracağız tellere. Böyle bir şey alıyoruz. Ardından şu ikinci ve üçüncü parmağımı yer değiştireceğim. Bu üste çıkacak, bu da bir alta inecek. Evet. Sonra yeniden bu duyumu alacağız. Ardından bunlar sabit kalıyor, ortada iki parmağım. Şimdi en küçük parmağımı burada, dördüncü ve de birinci parmağımı yer değiştiriyorum. Bu duyumu alıyorum. Şimdi baştan alalım. Evet. Ve en son dördüncü hareketimiz olarak yine bu orta iki parmak yer değiştiriyor. Bunu bir üste alıyorum. Bunu da bir alta. Bu duyumu alıyorum. Şimdi bunu kromatik olarak aşağı inerek çalışabilirsiniz. Gibi. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.